İçinde %20 amino asit bulunan cam kaba, içinde %30 amino asit, %10 protein bulunan bir bağırsak parçası daldırılıp belli bir süre bekletilmiştir. Buna göre bağırsak içerisindeki su ve protein miktarının değişim grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Protein dışarı çıkamayacağından dolayı protein miktarı sabit kalacak. Yani sabit kalmayan C seçeneğini, D seçeneğini ve E seçeneğini eleriz. Bağırsak içerisindeki su miktarı, yani %30'luk amino asitten dolayı ve dışarıdaki ortam ona göre daha az yoğun olduğundan dolayı dışarıdan içeriye doğru su girişi gerçekleşecek. Yani bağırsak içerisindeki su miktarı azalmayacak, artacak. Doğru cevap B seçeneği olur diyoruz. Yukarıda verilen eşleştirmelerden hangileri doğru değildir? Golgi salgılama yapar. Leukoplast nişasta sentezi yapar. Granülsüz endoplazmik retikulum yağ sentezi yapar. Kloroplast ATP üretimi yapar. Mitokondri hücre içi sindirimi yapmaz. Hücre içi solunum yapar. Hangisi yanlış? Evet, yalnız 5'in olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı o. U borusunun ortasına seçici geçirgen zar yerleştirilip kollarına aşağıda belirtilen maddeler konulmuştur. Bir süre sonra 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri gözlemlenir? İkinci koldaki sıvı mavi renk alır. İkinci kolda ne var? Nişasta var. Birinci kolda ne var? İyot var. Birinci koldan ikinci kola iyot geçeceğinden dolayı mavi renk alır nişastayla etkileşime girerek. Birinci kolda protein miktarı azalır. Birinci kolda protein var. Peki protein niye azalacak? Proteini azaltacak bir şey var mı? Zardan geçemeyeceğine göre bu yanlıştır. İkinci kola vitamin geçişi olur. Birinci koldan ikinci kola vitaminler zardan geçebildikleri için evet olur diyoruz. 4. Amino asitler birinci kola geçemez. Amino asitler seçici, yani yarı geçirgen zardan geçebildikleri için geçerler. Bunda herhangi bir problem olmaz. Cevap 1 ve 3'ün beraber olduğu B seçeneği olacak.
Turgor basıncı artmakta olan bir hücrede emme kuvveti azalır. Ozmotik basınç azalır. Su miktarı artar. Grafiklerdeki değişimlerden hangileri gözlenebilir? Hepsi gözlenebilir. Yani doğru cevap E seçeneği olacak. Aşağıda X ve Y organelleri arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre X, Y organelleri için aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? Karbondioksit ve suyu alıp besin üretiyorsa demek ki bu kloroplast organelidir. X organeli. Y organeli besin ve oksijeni alıp karbondioksit ve suya dönüştürüyorsa demek ki bu mitokondri organelidir. Evet, ortak değildir diyor hangisi? ATP sentezi yapmak ortak, kendine özgü DNA'ya sahip olmak ortak, yapısında klorofil bulunmak bu kloroplast için geçerli, mitokondri için geçerli değildir. Kendine özgü enzimlere sahip olmak ortak bir özellik, kendi proteinlerini sentezleyebilmek ortak bir özelliktir. Cevap C seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde 3 hücrenin ve hücrelerin bulundukları ortamların glikoz konsantrasyonları verilmiştir. Buna göre hücrelerin difüzyon hızları arasındaki bağıntı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi konsantrasyon farkı ne kadar yüksek ise difüzyon hızı o kadar yüksektir. Şimdi 8'e 1. 8'e 1 ise konsantrasyon farkı 7, yani 3'te en yüksek olacak. Bir numarada konsantrasyon farkının 5 olduğunu düşünürsek, yani 3 ile 8 arasındaki fark ikinci sırada bu olur ve en düşük difüzyon hızı 2 numarada gerçekleşir. Cevap 3, 1, 2 şeklinde olan D seçeneği olacak. Yukarıdaki düzenekte bir bağırsak parçası içerisine nişasta karışımı konularak iyotlu su bulunan bir cam kaba daldırılıyor. Bir süre sonra gerçekleşecek değişimler için 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Bağırsak içi maviye boyanır. Niye? Çünkü içeriye iyot girecek. İyot girince de mavi renge, laciverte, siyaha yakın renge boyanacak, doğrudur. Cam kap içindeki sıvı mavi renk alır. Şimdi nişasta dışarı çıkamayacağından dolayı böyle bir durum gözlemlenmez. Bir süre sonra cam kapta nişasta moleküllerine rastlanır demiş. Yani şimdi mavi renge boyanmayacaksa cam kabın içindeki sıvı, demek ki nişasta gelmeyecek demek. O zaman bu da yanlış olacak.
Evet, hangileri doğrudur dediğine göre yalnız bir, yani A seçeneği doğru cevap olacak. Bir hücrede gerçekleşen bazı dönüşüm tepkimelerini gösteren yukarıdaki şekle göre A, B, C, D ile gösterilen kısımlara gelebilecek organel ve yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Amino asitlerden protein oluşturan A, ribozom organelidir. Yani burada B seçeneğini ve E seçeneğini sileriz. Şimdi glikoz üretiyorsa B, glikoz üretiyorsa proteinle glikoz birleşerek glikoproteini C üretiyorsa C o zaman burada Golgi olabilir. Evet, Golgi olabilir diyoruz. Kloroplast olabilir mi? Olamaz. D seçeneğini de bu şekilde atarız. C seçeneğini de bu şekilde atarız. Evet, glikoproteinler nereye gider? Hücre zarına gider. Yani D'yi oluşturur. Doğrudur. Glikozu kim üretir? Kloroplast üretir. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacak.